Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe'nin transfer gündemini detaylı şekilde masaya yatıracağız. Fenerbahçe'nin gündeminde şu an birbirinden önemli isimler var. Hepsi yıldız potansiyelli, bazıları oldukça tanıdık, bazıları ise heyecan verici sürpriz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk gündem maddemiz Milan Skriniar. Jose Mourinho'nun şu an takımda en çok ısrar ettiği oyuncu desek yeridir. Geçen sezonun ortasında Paris Saint-Germain'den kiralanan Skriniar kısa sürede takımın vazgeçilmezi oldu. Sahadaki liderliği, pozisyon bilgisi ve sakinliğiyle Fenerbahçe savunmasının temel direği haline geldi diyebiliriz. Mourinho'nun da zaten çok net bir şekilde bu oyuncu kalmalı diyor. Fakat ufak bir pürüz var. Maaş. Skriniar'ın yıllık on iki milyon euro civarında bir beklentisi var. Fenerbahçe bu rakama çıkamasa da pazarlık masası açık. Oyuncunun indirime gidebileceği konuşuluyor. Üstelik Napoli'nin de ilgisi var. Yani Avrupa'dan talipleri de var. Ama Mourinho net, savunma onun etrafında şekillenecek.